Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Burada ben 300 zaferimi çok yükselttim. Dün 1100 ya 1072 idi. Bunu 1211'e çıkardım. Yani haritamız bu. Bu değil, pardon. Şöyle Labirinto diye bir harita. Burada ben yeni oynadığım karakterler. Şöyle
Old Gale's still got it.
ses kısım Tüccar Gale oynayabildiğim. Ondan sonra Jesse. Burada bugün arkadaşlar yaylı mumlu çıktı. Bu arada şimdi şey tanıtacağım. Video başına şöyle yazacağım. Yeni sezon yazacağım. Ondan sonra Brawl Pass aldığım videosu atacağım. Hatta şöyle arkadaşlar, 170 taşı aldığımı göstermeyeceğim. Sonra 170 taşı şurada göstereceğim. Ondan sonra gireceğim. Sizinle beraber etkinleştir diyeceğim. Böyle alacağım. Neyse, boş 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 yapmayalım. En iyisi oyunumuza devam edelim. Şöyle benim ilkten iyi oynadığım karakter şöyle Jessie'ye giriyorum. Arkadaşlar da Brock, Jessie, Nani. Zorlayabilir. Dediğim gibi. Fena adamlar. Laf yok, fena. Ben şunu atayım. Bana sıkma. Hayır. Yaylı mumlu. Abi hayır. Oraya git, oraya git. Sen şöyle vur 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 vur. Yapamadık. Böyle yapamadım. Ben 1070'ten miydi? 1170'ten mi kasmam güzeldi. Çok güzel. Onu da tekrardan söyleyeyim. Haritayı sevdim. Bu arada maça gireli bir dakikadır konuşmuş. Maçta bir dakika sürmüş. Bir dakikada başta konuşmuş. Şunu bir atalım. Gitsin şuraya. Bana vurma. Mike. Sen bu yanlış yerde kullandık şeyde. Ne ara kazandık. Güzeldi. Şimdi diğer sevdiğim karakteri oynuyorum. Colt. Bir Labirento yeniden giriyoruz. Ya karşıda Amber var. Biz bittik. Amber varsa tabii biteriz.
Neyse bari Amber yokken şunu basıyorum. Vurun beyler. Sergio. Dinle git, ultini at. Hadi aslanım. Hadi. Uy! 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 Şu an şokum. Maçın tekrarını izlemeyeceğim yeniden, bakın. Arkadaşlar. Abi. Maçın tekrarını nasıl yapsam bilmiyorum. Buraya gördüğünüz gibi video oturdu. Öyle olacak kötüydü de şey yeniden anlatayım. Biz onların kalesini 0 yaptık. Onlar bizim kalemizi 1 yaptı. Dünya rekoru değil. Jaira'da olmuştu. Şey diyemem. Ben ilk defa gördüm. Ya önceden de görmüş olabilirim, bilmiyorum ama. Bilmiyorum ama arkadaşlar şokum şu an. Şokum. Şokum. Beyler bir dakika videoyu, ay beyler diyorum. Kaba videoyu durduracağım şimdilik. Arkadaşlar böyle şey yapamadım. Yeniden gireyim o yüzden. Böyle yenilgi yaşadık. Kim çıktı da. Çok özür diliyorum sizden. Vallahi çok özür dilerim videoyu durdurduğum için. İşim çıktı, yeniden giriyorum. Karşıda ne var? Frank kötü oldu. Frank çok kötü oldu. Frank epey bir kötü oldu. Hepsi kötü oldu. Tamam şunu kır işte. Şöyle arkadaşlar ateş ediyoruz. Oluyor muyuz? Oluyor muyuz? Yok ya. Ben Jessie gireyim, belki alırım. Çünkü Jessie ile şovlar yaptım. Ben inanamıyorum. Şu an hala inanamıyorum. Jessie ile şov yaptığıma inanamıyorum. Bir de 0'a 1 güzeldi. Yine mi Colt almış? İşte hatalar. Azıcık hata olabiliyor. Abi niye oradan geliyorsunuz ya? O kadar da kırıyorum. Aldık aldık, rahat aldık. Adamlar vurmuyor ki. 2 dakikada zaten 58'den 53'e düşürdüler. Vurmuyorlar.
Burada 121 XP olmuşum ne? En son video çektiğimizde 115 XP. En son görüntülü video çektiğimde 114 XP falandık. Kimler aktifmiş öyle şimdi? Oh! Arkadaşım Surge çıkarmış maşallah. Ay maşallah. Daha benim 18 bin kupalık hesabıma Surge çıkmadı. Çocuk 1300 kupada Surge çıkarmış oğlum, çüş. Ay be, bu şans bizde olsa ne olur? Temasında şey film aklıma geldi. Ne? Bu 3999 TL mi? Evet. 4000 olsa nasıl öderiz ya? Su aklıma geldi arkadaşlar. Tabi oldlar hatırlar. Ay. Şunu şöyle kıralım. 2 saat kıramadım. Adamlar sıkmıyor ki. Ne yapıyorsunuz siz oradan oğlum? Fena geldiler. Gene kazandık. Zaferler güzel. Hatta çok süper. Abi abi internet. Ne yapıyorsun internet? Bunu neden bana yapıyorsun? Evet evet evet, hayır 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 hayır. Ya şu koltuğun gümüş mermisine de buff mı? Ay bak diyorum. Nerf geldi. 3000 4000 vuruyordu. Şimdi çok az vuruyor. Bu hızlı olmadı. Ben bunu şey biliyordum. Güdümlü mermi, pipe, güdümlü mermi. Bunu da gümüş mermi. Aslında güdümlü mermi Piper'ın. Kafa yer gitti. Bu arada arkadaşlar siz bir ara 49 taş 49 marka kutu geldi diyorsunuz. Bir yıl önce geldi. O zaman ben de oynuyordum. Açmıştım o zaman. 49 taşım vardı, hatta 57 falandı. Açtım onu. Şeyler çıktı bana arkadaşlar. O zaman tabii siz yoktunuz. Şöyle Mortis çıkmadı. Dur. Rosa çıkmıştı. Daha hesabım düşüktü. Taş yatırmıştım. 80 taş yatırmıştım. Biraz harcamıştım. Oradan 50'ye falan düştü. 50'ye de değil belki. 80 30 50 50. 50. 50 elmasım vardı. 49 açtım. Jackie o zaman değildi pardon. Ya hatırlamıyorum. Carl çıkmıştı. O bir mektuptan 7 yazdı. Carl'la Penny çıktı zaten. Ne pek hatırlamıyorum. Ama illa bir 10 karakter çıkmıştı oradan. Bu ne? Arkadaşlar bunun da benim internetimde sıkıntı var. Bir baktırıp geleyim ben. Ya da baktırmaya gerek yok diyeceğim. Değil mi demeyeyim ya. Az çekiyor.
Neyse arkadaşlar, bay bay.